Selam herkese. Hatırladınız mı benim hakkında? Şimdi nereden başlayayım? Şu an e, hayatımda çok şeyler oluyor ama en önemlilerinden biri gördüğüm. Ben bayağı değişimlere uğramaya başladım. Stilim değişti, neyi beğendiğim değişti, her şey değişmeye başladı. Ve düşündüm ki YouTube'a geri dönsem ne olur sizce? Geri döneyim mi sizce? Ve geri döneceğimi bu şekilde anlatıyorum size. Zor olmayacak, çok daha fazla video gelecek, çok daha fazla her şey gelecek ve daha çok canlı yayın çekeceğim ona göre. Şimdi buradan buradan ee, şuradan işte ee, canlı yayınlarımıza gelebilirsiniz. Her gün canlı yayın atmaya çalışıyorum ve e, videolar daha çok geleceğine e, videoların daha çok geleceğinize size söz veriyorum. Bu şekilde geri dönüyorum karanlık alanıma. Şaka yaptım. Hala buradayız. Ee, çok bir şey değişmeyecek. Yeni ekibim var. Onlarla oynayacağım artık daha çok. Şu an e, ilk öğreneceğiniz kişi büyük ihtimalle e, kedi maması olacak. E, o sınıf arkadaşım zaten, bu ekibin bütün hepsi sınıf arkadaşlarımızla o kadar. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Like atıp abone olmayı unutmayın çünkü çok daha fazla video gelecek. Görüşürüz.